Orta sahadan iyi geceler dileyerek yayınımıza başlıyoruz sevgili izleyiciler. Saatlerimiz aşağı yukarı yirmi üç otuz ve Sergen Yalçın'la birlikte Altan Tanrıkulu ve ben Deniz karşınızdayız efendim. Hem SKYTürk üç yüz altmış ekranlarında hem de Lig Radyo frekanslarında sizlerle birlikte olacağız yaklaşık bir buçuk iki saat boyunca. Biz Sergen'le dün bayağı bir gevezelik yaptık. Özlemişiz birbirimizi bir hafta görmeyince. Ee, senin de kulaklarını çınlattık.
Bir hafta mı? Ben bayağı oldu diye gör- şey yapıyorum.
Seyredebildin mi?
Sergen'i görmeyeli bayağı.
Kaçırdığı bir hafta var. Sergen'i görmeyeli on beş gün oldu da bir, bir haftada bir görüşüyoruz, haftada iki görüşüyoruz diye söyledim.
Evet evet.
Seyircilerimiz de zaten e, mesajlarla bir hoş geldin demişlerdi.
Evet.
Neyse, bu konuyu konuşmak istemiyoruz.
Süper final öncesi, süper final öncesi biraz moral depoladı geldi.
Kapatalım.
Evet. Vallahi bir yurt dışına çıktım. Maşallah gittik dedikodular arkamdan patlamış ben gittikten sonra zaten.
İyi yaptın. Vallahi biz de öyle, biz de öyle duyduk, bilmiyorum. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Yani yedin adamı derler ya. Gelir gelmez gene gene gelir gelmez gene adamcağıza kar var ya şöyle kar ne diye duruyor burada dedin dedin, al sana Beşiktaş'ta e, flash bir gelişme.
Bence kendi kendi, kendi kendini yedi yani. Benimle alakası yok konunun aslında. Kendi kendini yedi biraz. Çünkü hep onu söylüyorum ya, ben mesela Hiddink içinde falan da çok konuşmuştum televizyonlarda. O zaman ilk, ilk etapta biraz tepki alıyorsun aslında konuşurken. Ancak ondan sonra işler biraz patladığı zaman ileriki süreçte ya falan filan oluyor ondan sonra genelde yazılarımda, ama ben en başından yanlış olduğunu çok söyledim. İlk geldiği günden söyledim yanlış olduğunu. Devamında şunu söyleyeyim. Hep devam ediyorum. İş işten geçtikten sonra biz teknik direktör değiştiriyoruz. Ve o bizim ülkemizde o açıdan büyük sorun var. Ya şu anda teknik direktörün değişmesi belki Tayfur önümüzdeki sezon için bir yeni yapılanma dönemi mutlaka kuracaktır Beşiktaş'ta tabii ki, ama yani şu anda iş işten geçti artık Beşiktaş için bence. Bundan sonra Tayfur'un yapacağı ne olabilir e, bu takımla ilgili? Takımı daha iyi futbol oynatmak, belki gelecek sezonun e, yeni yapılanmasını kurmak ve ligde artık şampiyonluk şansı bence artık çok zor. Belki Şampiyonlar Ligi'ni kovalayabilir playoff'ta. Yani iyi Beşiktaş çünkü kötü bir kadrosu yok. Ama iyi oynatılamayan bir kadrosu var.
Peki.
Hiçbir zaman kötü kadrosu olduğunu söylemedim Beşiktaş'ın.
Gerçi soracağım sana. E zaten bu Tayfur Hoca'nın kadrosu olmalı. Çünkü sezon öncesi hazırlıklar Tayfur Hoca'nındı.
Ya çok Tayfur'un kadrosu değil bu aslında.
Transferlerin transferlerin de büyük bir kısmı yani Tayfur Hoca bu takımın başında iken tabii Tayfur Havutçu ve Yıldırım Demirören'in yaptık, yaptığı transferler bunlar.
Yıldırım Demirören ve Tayfur Havutçu'nun birlikte yaptıkları. Evet.
Bundan sonraki süreç e, Tayfur için çok önemli. Playoff'ta takımın oynayacağı oyun, bence oyunculardaki hırs ve istek, olaya bakış açıları, yani nereye nereye kadar o şeyi kapatıp açığı kapatabilir bundan sonra artık. Çünkü playoff'ta altı tane derbi oynayacaksın. üç içeride, üç dışarıda.
Bundan sonra bir mucize lazım şampiyon olmak için. Çünkü on puanı kapatmak için zaten toplamda on sekiz puan var.
Hı hı.
Şu anda on olan puan farkı on olarak bittiğini düşünürsek bile yani Galatasaray sekiz puan aldığı takdirde yakalama ihtimali hiç yok. Buna Trabzon'da dahil edebiliriz. Hemen hemen aynı ikisi etapta.
Tabii.
E, playoff'ta zaten sekiz puan e, Galatasaray alır yani. E, alamazsa zaten şampiyon olmasın zaten. Önde olan takımın, iyi oynayan takımın sekiz puan alamaması durumunda zaten şampiyon olmasın. Öyle değil mi?
Şu anda Galatasaray zaten ilk ikiyi garantilemiş gibi.
Konuşacağız ama
Ya zaten rakip, yani Trabzon ve Beşiktaş'ı kaybetmediği zaman zaten yakalanma, yakalanma ihtimali hiç yok. Yakalayamazsın yani. Ancak şöyle yakalarsın. Galatasaray'ı içeride dışarıda yenmen lazım ki yakalayasın. Yani en azından altı puanı ondan alırsan öteki türlü yakalamak çok daha kolay olur. Ha, ihtimal var mı? Var ama şimdi Galatasaray'ın ve Tra- Trabzon ve Beşiktaş'ın oynadığı futbola bakarsak dün mesela derbiyi de konuşurken çok bahsettik.
var.
Benim çok Trabzon'la ilgili gözüme bazı şeyler takıldı mesela. Trabzonspor dedim tipik bir kontra atak takımı. O görüntüyü veriyor Trabzonspor. Çünkü Trabzon'daki maçlara dikkat edersek hep kapanan takımları aşmakta zorlanıyor Trabzonspor. Hep ilk golü bulmakta, maçı kazanmakta sıkıntı yaşıyor işte. Mersin maçı var. Herhalde onun gibi bir, tok, bir ton maç var. Beşiktaş'a kaybettiği maç var.
altı iç saha yenilgisi var.
İşte yani içeride aşmakta zorlanıyor ama dışarıda İnönü'ndeki Beşiktaş maçını hatırlıyorum mesela. Rakip üzerine geldiği zaman o zaman çok çabuk çıkıp ileride hızlı adamları olduğu için rakibi zor durumlara düşürebilen bir takım. Ama bu oyun mantalitesi nereye kadar gider? Yani bu oyun mantalitesi çok tutmaz. Son e, Fener maçındaki görüntü de çok altmış dakikalık, özellikle ilk altmış dakikalık bölüm. Yani Bekir'in hata yaptığı ana kadar Trabzonspor'un çok da oyun içinde olduğunu söylemek mümkün değil. Fenerbahçe çok daha istekli, çok daha arzulu. Beklentinin çok üzerinde bir oyun oynadı Fenerbahçe bana göre Trabzon'da. Çünkü bundan önceki oynadığı deplasmanlara bakarsak Fenerbahçe'nin neredeyse pozisyona giremiyordu. Eskişehir'i hatırlayalım, ne bileyim belediyeyi hatırlayalım, kaybettiği deplasmanları hatırlayalım. Pozisyona girmekte zorlanan bir takım. Trabzon'da nereden baksan bir yedi sekiz pozisyon var benim gördüğüm kadarıyla. Çok rahat.
Sergen devam edeceğiz. Daha doğrusu konuşacağız. Ee, önce e, derbiyi konuşacağız. Trabzonspor Fenerbahçe maçını.
Ben genel böyle her taraftan girdim.
Bir Carvalhal'den bir daldık. Ondan sonra her taraftan sen e, başladın ama önce bir e, haftanın toplu skorlarıyla, sonuçlarıyla puan durumunu bir ekrana yansıtalım. E, ardından sohbetimize başlayalım.
Spor Toto Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında alınan toplu sonuçlar şöyle. Gaziantepspor bir, Ankaragücü sıfır, Mersin İdmanyurdu sıfır, Kardemir Karabükspor iki, Kayserispor iki, Eskişehirspor iki, Sivasspor sıfır, İstanbul Büyükşehir Belediyespor bir, Gençler Birliği üç, Manisaspor sıfır, Galatasaray iki, Orduspor sıfır, Medikal Park Antalyaspor bir, Bursaspor üç, Beşiktaş sıfır, Samsunspor bir, Trabzonspor bir, Fenerbahçe bir. Bu sonuçların ardından puan durumu şöyle oluştu. Lider Galatasaray yetmiş dört puanla birinci sırada. En yakın takipçisi Fenerbahçe'nin altmış beş puanı bulunuyor. Ligde üçüncü sıraya baktığımızda elli beş puanlı Trabzonspor yer alıyor. Dördüncü sıradaki Beşiktaş'ın elli dört puanı var. kırk dokuz puanlı iki takımdan Bursaspor beşinci, Gençler Birliği ise altıncı sırada. kırk yedi puanlı üç takımdan Sivasspor yedinci, Eskişehirspor sekizinci, İstanbul Büyükşehir Belediyespor ise dokuzuncu sırada yer alıyor. kırk beş puanlı Gaziantepspor onuncu sırada yer alırken on birinci sıraya baktığımızda ise Kardemir Karabükspor'un kırk üç puanı var. kırk iki puanlı Mersin İdmanyurdu on ikinci, kırk bir puanlı iki takımdan Kayserispor on üçüncü, Orduspor ise on dördüncü sırada. otuz dokuz puanlı Medikal Park Antalyaspor ligde on beşinci sırada yer alıyor. Ligde düşme potasına baktığımızda on altıncı sırada Samsunspor'un otuz altı puanı var. Lige veda eden iki takım Manisaspor on yedinci sırada puanı otuz iki, Ankaragücü ise on bir puanla on sekizinci sırada yer alıyor.
İşte puan durumu ve haftanın skorları e, böyle sevgili izleyiciler. Hemen Trabzonspor Fenerbahçe maçıyla başlayalım. E, dün çok konuştuk.
Valla canlı haberler Altan'da zaten.
Bakalım. Evet, Altan e, hem bugünkü gelişmeleri hem e, dünkü maçı e, ne gözle izlemiş, bize nasıl bir yorumda bulunacak? İlk önce onu dinleyelim, sonra biz de müdahale ederiz.
Valla maçın bir notu var. Bunu Volkan da basın toplantısında söyledi. Aykut Kocaman da söyledi. Ondan sonra düşündüm.
Hı hı.
Volkan gelir gelmez şunu söyledi. Sezonun en iyi futbolunu oynadık dedi. Şimdi düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Hem Trabzon'da oynuyorsun. Rakip Trabzon. İyi de oynuyordu son haftalarda. Beşiktaş'ı yenmişti. Galatasaray'ı elinden kaçırdı. Haklı, üç topu direkten dönmüş. Uzun süre önde gitmiş. Son dakikalarda gene pozisyon yakalamış. Fenerbahçe sezonun en iyi futbolunu oynuyor ama maçı kazanamıyor. Hem de karşısındaki Bayern Münih değil. Yani Türkiye Ligi'nde Trabzonspor'u yenemiyorsun. Bu bence Fenerbahçe'nin esas hastalığı. Yani kardeşim büyük takım kötü gününde maç kazanır. Fenerbahçe en iyi maçını kazanamadı. Bence maçın özeti bu. Bunun dışında çok şey konuşulabilir. Hak eden taraf şuydu, Fenerbahçe çok iyi oynadı, taktikler şöyleydi, her şey konuşulur. Ama bence maçta en önemli, en öne çıkan unsur Fenerbahçe sezonun en iyi futbolunu oynuyor ama bu maçı kazanamıyor. Yani Fenerbahçe açısından bence sıkıntılı durum bu. Trabzonspor açısından şunu görmek lazım. Fenerbahçe'nin hastalığını pres yapan, üzerine gelen takımlar karşısında çıkmakta zorlanıyor. Oyunun ikinci yarısında oyundan düşüyor ve kontraya iyi çıkamıyor Fenerbahçe. Ya Trabzonspor ne yaptı? Olcan, Volkan, Alanzinho, Burak gibi dört tane hiç pres yapmayan, Kolman'ı da ekleyelim, beş adamla rakibin karşısına çıktı. Yani Fenerbahçe'nin rahat top oynamasına çok imkan verdi. Trabzonspor açısından da ben bunun biraz hata olduğunu gördüm. İkinci yarı Çeh girip Serkan'ı orta göbeğe alıp Halil'le de önde basınca Trabzonspor oyun dengesini biraz kontrol etti. Maçta bir takım kazanabilirdi.
Bu sezonun en iyi oyunu senin fikrin değil herhalde. Volkan'ın fikri bu yani.
Volkan söyledi, evet. Gençler Birliği maçına altı atmışlardı ama rakibin Trabzon ve Trabzon deplasmanı olduğu için özellikle Fenerbahçe'nin tüm maçlarını hatırlamaya çalışıyorum.
Volkan söyledi.
Bir Gaziantep deplasmanı var. Ama Tolunay Hoca giderken biliyorsun dörtte sıfır çekmişlerdi. Kayseri'de Yendiler sezon başında ama çok kötü bir futbol oynamışlardı. Sezonun boyunca baktığın zaman Fenerbahçe'nin bir Gençler Birliği'ne altı attıkları maç, bir de bu karşılaşma. Ha, Manisa Spor maçı var bir de. Manisa'da oynadıkları iyi bir Manisa Spor maçı.
Ya yani Fenerbahçe'nin en iyi oyunu bu mu? Sezonun en iyi oyunu dedikleri bu maç mı?
Ligdeki, ligdeki maçlara bakacak olursak üç tane maç: Manisa deplasmanı, e, Gençler Birliği iç saha karşılaşması ve bu karşılaşma. Yani Galatasaray maçının yirmi beş dakikası iyi oynadı Fenerbahçe. Tümüne baktığın zaman üç iki yeniliyordu.
Evet. Ya biraz biraz ya Volkan biraz abartmış gibi geldi ama ya.
Maçların hepsine gittiğim için söylüyorum sadece.
Yani sezonun en iyi oyunu bu böyle olmaz. Sezonun en iyi oyununu oynadığın zaman maç bir ne bileyim dört bir, üç sıfır falan. Yani çok baskılı oynayan takım, böyle çok ekstra işler yapan oyuncular, çok öyle bir oyun yoktu. Tamam Fenerbahçe iyi oynadı. Kötü oynamadı. İyi oynadı ama bu maça sezonun en iyi oyunun, oyununu oynadık diyorsa Volkan, ciddi problem var o zaman Fenerbahçe'de.
Ya doğru söylüyorsun, katılıyorum ama yani sezonun en iyi oyunu derken Volkan'da e, biz burada istediğimizi yaptık.
Bence.
E, toplarımız direkten döndü.
üç top.
Trabzonspor gibi üstelik e, son derece ekstra hiçbir sezon böyle bir inatlaşma, böyle bir e, didişme olmamış.
Tribün motivasyonunun yüksek olduğu bir yer.
Yani e, böyle bir ortamda bile biz gelip burada e, bunları yapıyor, yapabildik. Bence en iyisini yaptık anlamında söyledi.
Ya Melih, Fenerbahçe şampiyon olduğu sene Oğuz Aykut'un attığı o ortamda gitti Trabzonspor'u Trabzon'da yendi.
Ama hiçbir zaman böyle bir şeylik yoktu. Yani bu biraz daha farklı, daha fazla bir şey. Yani başka bir, bir ağır bir hava vardı.
Şimdi Sergen ne düşünüyor bilmiyorum ama Melih, taraftar, sokaktaki insanlar süper final öncesi de hep aynı şeyi söylüyor. Şampiyonluk ne olur? Fener Trabzonspor maçı ne olur? Çok kişi soruyor. Ya bunları çok bilmek mümkün olan şeyler değil.
Tabii.
Neden değil? Fenerbahçe ile Trabzon'u aynı gün tekrar aynı kadrolarla sahaya koysan, her şey aynı başlasa, Fenerbahçe maçta aynı şekilde oyununu oturttursa, Mehmet Topuz gene ortalasa, Alex göğsüyle adamı geçse, belki bu kez vuruşu gol olacak.
Şey daraldı ama açı daraldı.
Hayır, açı daraldı da belki girecek.
Tabii tabii.
Alex o vuruşu yapabilecek bir adam. Ya da Mehmet Topuz'un vuruşunu Tolga çıkartamayacak. Son dakika Bienvenu'nun vuruşu direğin içinden içeri girecek. Yani futbol çok küçük şeylerle değişebilen bir karşı, şey oyun. O yüzden de çok güzel. Yani bilemezsin, diyemezsin ki Fener Trabzon yüzde yüz beraber. Tahmin edersin. Bir tutar, iki tutar. Üçüncüde yanılabilirsin. Bu yüzden çok güzel bir spor. Maradona bu yüzden dünyanın en iyi futbolcusu olmasına karşın Arjantin'de Dünya Kupası'nda başarısız oldu teknik direktör olarak. Zor işler yani. Tahmin etmesi de zor.
Hayır.
Konuşamıyorsun çok.
Ben biraz şu tarafına takıldım. Yani bir futbolcu, atıyorum büyük takım Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'un futbolcusu. Böyle bir maçın ardından çıkıp da bir sezonun en iyi oyunu, en iyi oyununu oynadık diye açıklama yapmamalı bence. Ya çok doğru bir açıklamayı ben çok doğru görmedim.
Tam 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 cümle şöyleydi. Biz en iyi oyununu oynadık bugün. Ama buna rağmen kazanamadık. O yüzden üzgünüz dedi. Yani bu ifadeyi tam olarak Volkan böyle konuştu.
Ha, şöyle daha iyi olurdu yani. Kazanabileceğimiz bir maçtı. Kazanamayıcı, kazanamadığımız için üzgünüz daha iyi bir cümle bence.
Kazanamadı tabii.
Sezonun en iyi oyunu bence ya bu olmamalı yani sezonun en iyi oyunu.
Aykut Kocaman da şöyle bir ifade kullandı. O da bence önemliydi. Ee, Buraya gelirken kafamda daha değişik şeyler vardı, düşünceler vardı. Ama takımın özellikle maçı istemesini, süper final önceki takım olma halini gördükten sonra şimdi daha iyi hazırlanacağız dedi. Yani o da bu karşılaşma sonrası takımın oyunu sahiplenişini, bir takım olma olgusunu yükseldiğini görmüş. O da bence Fenerbahçe için bir artı. Yani şu anda Fenerbahçe oyun olarak çok Galatasaray'ın gerisinde değil. Öyle gözükmüyor.
Bir şey soracağım, bir şey dikkatimi çekti. Zokora faktörü hakikaten önemli. Ee, ben dün onu da düşündüm konuşurken.
Ya şimdi Melih, Zokora, Zokora faktörü diyorsun da bak demin Altan da söyledi.
Şimdi
Zokora faktörü önemli ama bugün Şenol Güneş'in çıkardığı kadroya bakarsan demin Altan söyledi. Olcan hiç geri gelmiyor bu tarafta.
Volkan.
Temposu sıfır. Volkan ona nazaran biraz daha gelmeye çalışıyor. Burak zaten hiç te- çok temposu. Sadece top olduğu zaman Burak hareketli. Onun haricinde o da hiç basmıyor.
Alanzinho
E,
tabii onu
fiziksel
Aranzi,
söylüyorum.
zayıf. Alanzinho.
Aranzinho topsuz oyunda hiç yok.
Yalnız, yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
E, Trabzonspor'da dört, zaten dört adamı çıkar defans yaptığın zaman.
Yalnız bir hafta evvel e, şeyde Türk Telekom Arena'da Alanzinho, Colman, Zokora Galatasaray'ın orta sahasını felç etti.
Ama neden?
Üçü çok çok iyi bir maç oynadılar da Trabzonspor oyunu onun için o kadar domine etti.
Melih neden? Zaten süper finalin en güzel e, yönlerinden biri bu. Galatasaray çok iştahlı bir takım. Ben hep bunun altını çizdim. Melo ile Selçuk defans oyuncusu değil. Ama orada oynuyorlar. Mesela Selçuk'la Baroni'nin karşısında çok zorlanabilirler yeni oynanacak karşılaşmada. Melo ile Selçuk sürekli olarak hücumu düşünen insanlar. Yani futbolcular. Bu Galatasaray'a zarar verebilir. Galatasaray'a geldiğimiz zaman daha iyi açıklarız. Burada Fenerbahçe'de ekstra oynayan bir oyuncu vardı. Bütün takım düzeninde. O da Aykut Kocaman'ın bir seçimiydi. Bir tercihti. Caner'i kullandı. Yani Beşiktaş derbisini hatırlarsanız İnönü'de Caner çok iyi oynamıştı. Hı hı. Takım kötü giderken bir vuruşu direkten dönmüş, Alex gol yapmıştı. İyi oynayanlardan biriydi. Burada da kart handikapı olduğu için maçtan çıkartıldı.
Kartan aynı şeyi söyledi.
Caner ekstra işler yaptı. Adam eksiltmesi çok iyiydi. Galatasaray maçında Fenerbahçe bunu yapamamıştı.
Ancak zaten Aykut Kocaman zaten Caner iyi oynadığı bölümde Caner vites, tam vites arttıracak, bir şeyler yapacak.
Yani orta sahada daha farklı bir
Caner'i bir anda kulübede buldu kendini. Yani Caner çok iyi oynuyordu bir ara.
Ama kırmızı kart göreceğini bas bas bağırdı ya.
Bu maçtan bahsetmiyorum. Bu maçta normal.
Ha evet. Genel genel sezon içinde diyor.
Genelde sezon içinde zaten çok iyi performans